Zam zam zıplıyoruz, her gün yeni rekor. Markette sebze meyve değil sanki altın var. Kasapta et değil artık umut tartılıyor. Hayat pahalılığı değil bu bizzat fahişatörlük. Tüp gazı şişirmişler, içi hava dolu. Her hafta zamla değil balon gibi uçuruyor. Arabam yok diyordum, akaryakıtla işim ne? Dolmuş zamını görünce gözümden yaş geliyor. Zam zam zıplıyoruz, yüzleşiyoruz hayatla. Her adımımız kaygı, her yön sokaklara da. Biriken borçlar, umutlar gidecekken ekonomi tango yapıyoruz derinde. Emekliye maaş vermişler ölümden bir adım önce. Soru var bu değil, bu resmen yaşayan ölüler bölümü. Fatura destekli, yarısını devlet öder, yarısı da beni gömer. Cüzdanımda yer kalmamış, gençler işsiz, ev yok, umut yok. Ama GSS borcu çok, mültecilere bedava her şey, vatandaşa vergiyle öde çok şık. Zam zam zıplıyoruz, yüzleşiyoruz hayatla. Her adımımız kaygı, her yön sokaklarda. Biriken borçlar, umutlar gidecekken ekonomi tango yapıyoruz derinde.
Tekel ürünlerine çok özür dilerim, %90'la %130'a yakın zam geldi sayın seyirciler. Otobüs ücretlerine de oh çok affedersiniz orada %100 zam gelmiş.